Dreamtopia. Büyülü bir rüya.
Tepede kirazlar.
Tepede kirazlar. Bence Prizma Prensesi deniz kızı olmamızı istiyor.
O zaman hazine gökkuşağı denizinin altında olmalı. Hadi gidelim. <laughs>
Huhu! Kuyruk sallama zamanı. Prizma Prensesi'nin saklı hazinesini arıyorduk.
Aa, öyle mi? Ben de hep onu bulmak istemişimdir. Yardım edebilir miyim?
Tabii ki. Hazine avında herkese yer vardır.
Belki içinde bir şeyler vardır. Ama bu istiridye kabuğunu nasıl açacağız?
Aa, bu çok kolay. İzle. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı.
Devasa inciler.
Vay canına. Bu deniz analarına dokunmakta sorun yok. Onlar büyülü.
<laughs> Vay canına, harika.
Vay canına, harika.
Sanki gökkuşağının içinde gibiyim.
Vay canına. <laughs> Hadi gelin, bize rehberlik edecek. Hani geri gel. Aşağısı çok karanlık.
Onun peşinden gitmek zorundayız.
Tabii gideceğiz. Turuncu, diğer prenseslere de haber ver.
Tüm prenseslere sesleniyorum. Gökkuşağı rengi acil durumu var. Ne oldu?
Ne oldu?
Acil durum.
Acil durum nedir?
Hani aşağı indi. Acele edin, gidelim.
Hiçbir şey göremiyorum. Hani?
Çok güzel.
Çok güzel.
Harika.
Vay canına.
Evet, harika. Ah, işte burada. Bir denizaltı sürat yolu. İşte gidiyoruz. Bu yosun şeritlerine tutunun. Bu sizi suya çekecektir. İşte böyle.
Olamaz. Benimkini düşürdü.
Benim yanıma gel. İkimize de yeter, çabuk. Huhuhu. Huhuhu. <laughs>